38. Yüksek kolesterol, diyabet ve inme tedavisinde önleyicidir veya konforu sağlar. 39. Düzenli hacamat yaptırmak organlardaki hasarları tamir eder. 40. Bazı bel ağrılarının tedavisinde etkilidir. 41. Karaciğer hastalıklarında hasarı önler. 42. Bazı hastalıklarda akupunktur tedavisi ile kombine edilir. 43. Çoğu hastalıkta sülük tedavisi ile kombine edilirse tedavi başarısı artar. 44. Baş ağrılarında tedavi edicidir. 45. Göz ağrısı ve göz tansiyonunda hemen etkisini gösterir. 46. Yüz felcinde erken başlanan tedavide iyileşme hızlanır. 47. Felç ve inmelerde hem koruyucu hem de tedavi edicidir. 48. Üreme problemleri, varikosel ve libido kaybı tedavisinde çok etkilidir. 49. Kadın hastalıklarında birçok konuda tedaviyi destekler. 50. Çocuklarda huzursuzluk, sakin olamama, uyku sorunlarında tedavi edicidir.